Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli patatesli tavuk but tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım, buyurun tarifime geçelim. 4 adet küp küp doğramış olduğum patatesi tencerenin içerisine alıyorum. Üzerini geçecek kadar su ilave edip kapağını kapatıp haşlamaya bırakıyorum. Başka bir tencerenin içerisine 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağını alıyorum. 6 adet butum vardı. Butları soteledikten sonra şöyle hemen üzerini geçecek kadar su ilave edip birazcık tuz serpiyorum. Kapağını kapatıp iyice haşlamaya bırakıyorum. Patatesler iyice haşlandıktan sonra suyunu süzdüm. Başka bir kabın içerisine aktardım ve şimdi iyice eziyorum. Tavuk butlarını kemiğinden ayırdıktan sonra ufak ufak doğradım ve patatesin içerisine ilave ettim. İçerisine bolca kaşar peyniri, küçük bir kase konserve mısır, 2 yemek kaşığı kadar mısır unu, baharat olarak tuz, karabiber, pul biber ve kırmızı toz biber kullandım. Baharat olarak istediğiniz baharatı ilave edebilirsiniz içerisine. Malzemelerimi iyice karıştırdıktan sonra şöyle sizlere kıvamını da hemen göstermek istiyorum. Hemen elime yeteri kadar iç harcından alıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi iyice bastırıyorum. İç harcının ortasına kenara ayırmış olduğum tavuk butun kemiğini alıyorum arkadaşlar. Şöyle tavuk but şeklini vereceğiz. O kadar lezzetli oluyor ki mutlaka deneyin. Birazcık meşakkatli gibi görünüyor ama asla öyle değil. Yaptıktan sonra inanın artık sık sık yapacağım. Hepsini bu şekilde hazırladım. Toplamda 6 adet çıkıyor zaten. 1 su bardağı unun içerisine 1 çay kaşığı kadar tuz ve 1 tatlı kaşığı kadar toz kırmızı biber ekledim ve karıştırdım. Hazırlamış olduğum butları öncelikle una bulayıp daha sonrasında yumurtaya bandırıp sonra galeta ununa batıracağız arkadaşlar. O kadar lezzetli ki inanın ev halkı ilk defa denedim. Ben de bugün sizlerle birlikte ev halkı bayıldı ve sürekli yapmamı istiyorlar. Çünkü çok lezzetliydi. Bir de pratik, yani gerçekten zor gibi görünüyor ama asla zor değil. 3 adet yumurtayı iyice çırptıktan sonra birazcık tuz eklemiştim içerisine. Şimdi içerisine iyice batırdıktan sonra hemen galeta ununun içerisine alıyorum. Zaten son aşaması. Hepsini aynı şekilde hazırlıyorum. Tencerenin içerisine bolca sıvı yağını aldım. İyice kızdıktan sonra hemen yağın içerisine alıyorum. Ben ikişer ikişer bu şekilde pişirdim. Hemen şöyle içerisine aldım. Zaten birkaç dakika pişirmeniz yeterli oluyor arkadaşlar. Malzemeleri zaten iyice haşlanmıştı. Şöyle hemen kızardıktan sonraki halini de sizlerle paylaşmak istiyorum. O kadar görünüşü güzel, lezzeti güzel bir tarif ki inanın mutlaka tarif defterlerinize bunu bir kaydedin diyorum. Hepsini aynı şekilde kızartmaya devam ediyorum.
Arkadaşlar, eğer videomu tam da bu kısma kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz bir beğen tuşuna basmayı unutmayın. Eğer henüz kanalıma abone olmadan videolarımı izliyorsanız mutlaka bu videodan sonra direkt ücretsiz olarak kanalıma abone olabilirsiniz. Sizin değerli fikirleriniz benim için o kadar önemli ki mutlaka fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtin. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Hemen şöyle bir tane aldım direktmen doku testi için sizlerle paylaşmak istiyorum sonucu. O kadar lezzetli ki inanın mutlaka denemenizi tavsiye edeceğim tariflerden bir tanesi. Bazı tarifleri böyle vurgulaya vurgulaya söylüyorsam o tarif çok güzel olmuştur demektir arkadaşlar. O yüzden mutlaka tarif defterlerinize tarifi kaydedin. Sizler şimdi doku testini izlerken ben de artık videoma veda etmek istiyorum. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.